Babaannem hemen aşağı inmeni söyledi. Bu arada siz de aşağı inin. Düğün başlamak üzere.
Gidiyor musun Ishaani? Bugün hazırlanmama yardım etmeyecek misin?
Bunu neden yaptın? Neden yalan söyledin? Pranav'ı hiç sevmedin mi? Bir başkasını sevdiğine inanacağımı mı sandın? Ondan vazgeçtin çünkü savaşacak gücün kalmadı. Aslında kazanmıştın. Buradan çıkıp gittin. Peki niye geri döndün? Neden sessiz kaldın? Söyle neden? Cevabın yok öyle değil mi?
Böyle konuşman çok normal Ishaani. Çünkü hiç aşık olmadın. Ben Pranav'ı gerçekten çok sevdim. O da beni sevdi. Hatta benim için ölmeye bile hazırdı. Onunla kaçmayı başarsan bile anneannemin beni bağışlaması mümkün müydü sence? Anneannemi sen de iyi tanıyorsun. Mutlaka onu bulup intikamını alırdı. Hatta Pranav'ı işten attırırdı. Bizi mahvetmek için elinden geleni yapardı. Buna belki dayanırdık ama annem bize destek olmazdı. Babamın ölümünden sonra hiç kimse ona saygı duymadı. Biliyorsun kayınpederi onu evden kovdu. Anneannem hiç utanmadan onunla sürekli alay etti. Annem benim hatam yüzünden acı çekecekti. Buna katlanamazdım Ishaani.
Ama abla, babamla ben senin yanındaydık.
Bugün yanımdaydın Ishaani. Bir günde neler oldu? Görmedin mi sanki? Anneannemden daha ne kadar kaçabilirdik? Bizi bulup mahvetmek için her şeyi yapardı. Sonra da utanmadan madem aşıksın bunlara katlan derdi. Ben gerçekten sevdim Ishaani. Aşkın anlamını biliyor musun? Aşk birinin her şeyden fedakarlık etmesi ve sadece aşkının mutlu olmasını istemektir. Bunlar olmalı ki iki kişi mutlu olabilsin. İşte aşk budur Ishaani.
Pranav'la evlensek bile evliliğimizi sürdürmemiz çok zor olacaktı. Her şeyimizi saklayacaktık. Evimizi, paramızı, işimizi, her şeyi. Bu yüzden de onu göndermek zorundaydım. Bugün benden nefret edecek. Ama yarın beni anlayacaktır. Sonra hayatına mutlu devam etmek için bir başkası girecek. Hatta onun önünde beni daima kötü anacak. Ancak mutlu olacak. Eğer Pranav'ı bütün bu acılardan kurtaracaksa anneannemin seçtiği insanla evlenmeye hazırım. Ishaani, herhalde şu anda Gori çıldırdı diye düşünüyorsundur.
O kadar acı çektin. O kadar yalnızsın ki.
Gori. Büyük hanım seni çağırıyor. Gidelim mi?
Onu duydun mu?
Ishaani, sen haklıydın. Gori harika bir insan. Her şeyi hak ediyor. Bugün sevginin farklı bir örneğini gördüm. Onsuz yaşayamayacağın insanın mutluluğu için ondan ayrılman gerekebilir. Kendini onun için feda etmenin acısını çekersin. Belki de gerçek aşk budur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.